Dişlerdeki hazırlığımızı yaptık. Çok minimal invaziv dediğimiz diş törpülemeleri, kendimize yapacağımız restorasyonlarda üstüne koyacağımız o ince laminelere eşit kalınlıkta olabilmesi için, güzel diş morfolojisine uygun olabilmesi için yer açtık. Ölçümüzü aldık. Şimdi de kendisine o yaptığımız tasarımı geçici dişleri olarak uygulayacağız ve o uygulamasıyla hastamız birkaç gün daimi dişler yapılana kadar hem yemek yiyecek hem gülecek, yani hem estetik hem fonksiyon olarak bu yapacağımız geçiciler kendisine hizmet etmeli. Dolayısıyla çok hassas, kenarları düzenli ve konforlu olmasını istiyoruz. O yüzden de o geçicileri şimdi kendisine uygulayacağız ve öyle uğurlayacağız kendisini. Geçici dişler öyle alelade dişlerin üzerini kapatacak şekilde değil, daimi dişlerde yapacağımız en son tasarımın şeklini ve formunu temsil etmeli. Dolayısıyla hastamız bu şekle ve forma alışmalı, onu kabul etmeli. Biz de onu ağızda görerek uygunluğunu görmeliyiz ve daha sonraki yapacağımız işlere bize rehber olmalı.